Arkadaşlar malumunuz dün 19.45 itibariyle Kozan'ımızda burada yangınımız başladı. Şiddetli rüzgar, yaklaşık saatte 70 kilometre geçen bir süratli rüzgarın etkisiyle çok kısa zamanda 7 köyümüzün bulunduğu alanı tamamen kapladı, sardı. Dolayısıyla ilk iş olarak alandaki tüm vatandaşlarımızın can güvenliği açısından onların tahliyesi sağlandı. Hızlıca da başta orman ekiplerimiz olmak üzere de yangınla mücadeleye başladılar. Allah'a şükür şu an itibariyle herhangi bir can kaybımız, yaralımız yok. Ancak ilk tespitlerimize göre 20'ye yakın evde hasar görünüyor. 2 ahırda hasar görünüyor. Birkaç tane de hayvan telef olmuş gözüküyor. Ancak kesin tespitler yangın söndürdükten sonra yapılacaktır. İlk tespitler böyle. Yangınla ilgili ise rüzgar devam etmesine, çok geniş alanda olmasına rağmen 4 ayrı noktada yangın devam ediyor. Ancak dün akşamki kadar kötü durumda değiliz. İnşallah kısa bir süre içerisinde de iyiye gittiğimizi söyleyebileceğiz.
Evet. Bir tane helikopter var galiba, bir takviye olarak başka helikopterler gelecek.
Şimdi alanda bizde 3 helikopterimiz var, bir uçağımız var. Ancak sürekli yakıt ikmaline gidiyorlar. Aslında daha fazla helikopterimiz, uçağımız var. Ancak şu anda fiilen Adana'da 3 yangınımız var. Osmaniye Kadirli'de 3 yangın var. Mersin'de birçok yangın var. Sürekli ekipler yangındaki risk ve sıkıntı durumuna göre Orman Genel Müdürlüğü'ndeki merkez tarafından sürekli dağılım yapılıyor. Ancak bizde bu sabah gün doğumundan itibaren 3 helikopter ve bir uçak sürekli yangınla mücadelede görev alıyor.
Sayın Valim, alan olarak ne kadarlık bir alan diyebiliriz ya da ne dememiz gerekir?
Zarar.
Yani şöyle bir alanla ilgili kesin rakam söylersek çok afaki olur. Ancak şöyle gözle görülür baktığınızda yani en az bir 300-400 hektarlık alanın etkilendiğini söyleyebiliriz. Ama kesin tespitler ancak yangın bitiminde söylemek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, burada evleri yananlara Kızılay çadır veyahut da valilik bir destek gönderdi.
Şu an evleri yanan ve yangından etkilenen, daha doğrusu bütün köylü vatandaşlarımıza sabah kahvaltı ve 3 öğün yemek olmak üzere kendilerine yiyecekler hazırlanıyor. Kızılay'ımız tarafından sıcak yemekte, sabah kahvaltı ve sıcak yemek kendilerine veriliyor. Onun haricinde evi yanan vatandaşlarımıza konaklama yerlerimizi hazırladık. Arzu edenler oraya da konaklayacaklar. Ancak birçoğu burada yazlıkçı olduğu için kendi evleri var. Çok talep etmediler.
Arzu ederlerse onu da sağlıyoruz. Ayrıca yangınla ilgili hassasiyet biraz daha azalıp rahatladığımız zaman afat çadırlarımız hemen hazır. Ahırı, evi hasar gören vatandaşlarımıza bunlardan da kendilerine takviyede bulunacağız. Onun dışında Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğümüz henüz miktarı belli olmamakla birlikte yangından etkilenen vatandaşlarımıza süratli bir şekilde belli bir yardım gönderiyor. Onu da muhtemelen yarın en geç hafta sonu kendilerine teslim ederiz. Bunun dışında da yangın tamamen söndürüldükten sonra da alanda hasar tespiti yapıp evleri hasar görenlerin evlerine, eşyaları hasar gören eşyalarına, hayvan telefi olan ya da samanlığı, ahırı ya da hayvan yemi ya da kendi ürünlerinden zarar görenleri de ilgili kurumlarımız tarafından tespit yapılıp kendilerine yardım olunacak.
Evet, bir de <clears throat> elektrikler kesik olduğu için içme suyunun gelmediğini söylüyor köylüler. Acaba tankerle bir takviye falan
Yangın ortamında buraya elektrik vermemiz söz konusu olamaz. Çünkü yangın riski çok yüksek derecede devam ediyor. Dolayısıyla ancak teknik ekip, Orman Genel Müdürlüğü'ndeki yangınla ilgili teknik ekibimiz bizim sahada artık çalışmamızda elektrik vermesine risk yoktur dendiği andan itibaren de elektrik idaresindeki arkadaşlar alana sürekli girecekler. Hem elektrik verecek hem de tamirata başlanacak. Çünkü elektrik direklerimizde de hasar var yangından.
Su akmıyor elektrik olmadığı için.
Doğal. Yani doğal ama onu da artık tankerlerle, belli yerlere jeneratörlerle, belli takviyelerle destek oluyoruz. Ayrıca zaten hani içme suyu olarak ayrıca şişe sular da temin ettik. Onları da kendilerine dağıtıyoruz. Bu bir gün belki 1,5 gün bir sıkıntı olabilecek, geçici sıkıntı daha doğrusu. İçme suyunu falan telafi edeceğiz ama musluklarında birkaç gün içerisinde herkesin su akar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.